Tekrardan merhabalar. Bugün İrlanda'da sosyal hayatı konuşacağız Yağmur Hanım'la birlikte. Birazdan da Yağmur Hanım'ı alacağım yayınımıza. Sosyal medyadan en çok gelen soruları derlemeye çalıştım ben. Birazdan Yağmur Hanım da sizler için bu soruları cevaplandıracak. Biliyorsunuz Eğitim İrlanda olarak da ücretsiz danışmanlık hizmeti veriyoruz. Eğer daha fazla detaylı bilgiye ulaşmak isterseniz bio'da bulunan iletişim formumuzu doldurarak danışmanlarımızla iletişime geçebilirsiniz. Ben hemen canlı yayınımıza Yağmur Hanım'ı bir teknik arıza yaşamıştık. Bu sefer sorun olmadan yayınımıza başlarız.
Merhaba, umarım geliyordur bu sefer.
Merhabalar. Geliyor. Şu an kesik değil, aynen.
Harika. Tamam, süper.
Hem tekrardan sorumu ben hemen tekrarlayayım Yağmur Hanım.
Tabii ki.
İrlanda'da yaşam maliyetleri nasıl? Öğrenciler için e, bütçelerini yönetmek zor mu?
Tamamdır. Şimdi şuradan başlamak gerekirse tekrardan. Ee, Dublin diğer Avrupa şehirlerine göre biraz daha pahalı bir şehir. Bunu e, gidenler ya da araştıranlar da zaten farkında. Fakat e, İrlanda'nın ve Dublin'in e, kazancı daha fazla diğer Avrupa ülkelerine göre. Yani asgari ücretleri daha fazla çoğu Avrupa ülkesine göre. E, bu yüzden de şunu söyleyebilirim. E, diğer şeylerde de, diğer sorularda da zaten e, kalemi kalemine <laughs> hesap yapacağım. O yüzden onları ekstradan söyleyeceğim ama eğer ki burada e, ilk defa gelenler için, ilk defa böyle Stamp iki ile işte öğrenci vizesiyle gelen arkadaşlarımız için gerçekten e, giderlerle gelirler birbirlerine eşitliyor. yirmi saatlik çalışma kazancıyla bunlar.
Hı.
Ee, eğer ki part-time bir işiniz varsa e, asgari ücretten gerçekten yani e, asgari ücrette kazancınızın bir tık daha üstüne çıkabilirsiniz ve bu da demek oluyor ki aslında burada para da biriktirebilirsiniz. Öğrenciler açısından şöyle şeyler de mevcut burada. Avantajlarından bahsedecek olursam biraz öğrenci bütçelerine e, kıyasla e, ulaşım burada öğrencilere daha ucuz.
Hı.
Ya da işte bazı kafeler veya işte restoranlar öğrenci indirimlerine daha açıklar ve yapıyorlar bunu zaten. Ya da giyim mağazalarında öğrenci kartlarını kullanarak ya da kütüphanelerde, public kütüphanelerde öğrenci kartlarını kullanarak, spor salonlarında bu öğrenci kartlarını kullanarak da indirim elde edebiliyorlar. Aslında dediğim gibi e, öğrenci bütçesini, öğrenci bütçesi birazcık ne istediğinizle alakalı bir şey.
Evet,
Ben her akşam dışarı çıkayım, işte her akşam dışarıda yemeğimi yer, yiyeyim derseniz tabii ki de kazandığınız parayla e, giderleriniz aynı olmayacaktır maalesef ama en azından bunları ortalamada bir, ortalama bir seviyede tuttuğunuzda, öğrencilerimiz için konuşuyorum bunu, e, gelirle gider birbirlerini gayet dengeliyor.
aynen. Süper. Ee, peki İrlanda'da bir aylık masraflar nelerdir?
Tabii ki.
Şundan bahsedeyim öncelikle. Ee, burada ulaşım ağlarımız var. Ulaşım ağlarında e, işte size öğrenci akbili dediğimiz, Türkiye'de öğrenci akbili olarak geçen bir Leap kart veriliyor burada. Leap kartta da e, haftalık on bir euro yükleyerek siz buradaki ulaşım ağlarına binebiliyorsunuz. Bu da aylık yaklaşık kırk beş euro civarında yapıyor. Telefon hatları var. on beş euro ile yirmi yirmi beş euro arasında değişiyor. Maksimum yirmi beş euro zaten. on beşten yirmi beş euro arası değişiyor. Bunlar da aylıktır. Ve Türkiye'deki gibi ay internetim bitti, bitecek az kaldı gibi e, sorunlar yaşamıyoruz <laughs> burada. Genelde e, sınırsıza yakın neredeyse diyebilirim. Biz birçok işte online derslerimizi ya da eğitimlerimizi kendi internetlerimizi kullanarak zaten bunları karşılayabiliyoruz. E, başka konuta geldiğimde ya da kiralara geldiğimde yine Dublin'in şehir merkeziyle biraz daha uzaklaştığınızdaki fiyatlar zaten birbirinden daha farklı oluyor. Eğer ki paylaşımlı bir evde yaşamaya karar verirseniz ya da paylaşımlı bir odada yaşamaya karar verirseniz dört yüz elli euro ile altı yüz elli euro arasında bu paylaşımlı evler değişiyor. Fakat ya hayır ben işte single bir odada, yani tek başıma bir odada kalmak istiyorum, yine evin paylaşımlı olsun diyorlarsa da öğrencilerimiz yaklaşık bunlar da e, yedi yüz ile yedi yüz ve yedi yüz euronun üstünde bir kira artışı söz konusu oluyor. Dediğim gibi bu kira konularında önemli olan etkenler şöyle: eğer merkezde bir yer bakıyorsanız evet merkezdeki evler genelde pahalı oluyor maalesef ki. E, fakat merkezden biraz daha uzaklaşıldığında, diğer bölgelere gidildiğinde bu fiyatlar oldukça düşüyor. E, bunun dışında harcamalarınızda market alışverişini söyleyebilirim. Market alışverişlerinde de aylık yüz yirmi ile yüz elli euro arasında gayet e, Türkiye'de alabileceklerinizden daha fazlasını burada alabilirsiniz. Bunları totale baktığımızda ve totale döktüğümüzde de aylık yaklaşık öğrenciler için e, ortalama masrafları aslında dokuz yüz euro civarında. Bu şekilde söyleyebilirim.
Evet.
Aynen.
Peki ulaşımdan bahsetmiştik. Ulaşım kolay mı öğrenciler için İrlanda'da?
Ulaşım, eğer ki kalabalık şehirlerden geliyorsanız burada gerçekten e, inanılmaz rahat uçuyormuşsunuz gibi hissediyorsunuz. Genelde yeni gelen öğrencilerimle konuşuyorum. E, işte diyorlar ki işte Yağmur Hanım evi işte bir saat uzaklıkta buldum diyorlar. E, diyorum ama o kadar onlar artık şey gelmiyor ki bir saat çok iyi ya, biz işte Anadolu yakasından Avrupa yakasına bir saate geçemiyoruz tarzı konuşmalarımız çok fazla dönüyor. E, burada genelde üç tane transport ağı kullanılıyor. Birisi tren diye Türkiye'deki öğrencilerimiz ya da gelmek isteyenler bu şekilde adlandırabilir. Birisi tramvay, birisi de otobüs. Genelde bu üçü de çok yaygın. Şehir merkezlerinden Dublin'in inanılmaz dışına kadar giden ağlar mevcut zaten. O yüzden ulaşım kolay ve ucuz. Bunu söyleyebilirim.
Evet. Biraz önce de bahsettiğiniz gibi bir euroydu öğrenci için ulaşım.
Aynen öyle. Bir euroydu, evet.
Ee, bir yandan e, internet, telekomünikasyon hizmetleri dedik. Ee, peki öğrenciler için en uygun operatörler hangileri İrlanda'da?
Hı hı. Şimdi şöyle söyleyeyim. Genelde biz üç tane hattı söylüyoruz aslında öğrencilere. Çünkü şimdi en ucuzunu da söylememiz gerekiyor, en pahalısını da. Çünkü en pahalıyı söylediğimizde en ucuzunu niye söylemediniz ya da en ucuzu söylendiğinde neden en pahalı söylenmedi diye.
Aynen.
E, Tesco var burada. Tesco kullanabilirsiniz. on beş euro. Three hattı özellikle İrlandalılar da dahil Three hattını çok daha fazla kullanıyorlar. yirmi euro bu da aylık.
Hı hı.
E, ekstradan Vodafone var, işte Eir dediğimiz bir hat var. Hatta kırk sekiz denilen bir hat var, e, on iki euro aylık. Bu şekilde e, şeyler mevcut yani. Company'ler ya da dediğim gibi telekomünikasyon brandleri mevcut aynen.
Aynen. Süper. Peki demin de yorumlarda okudum. İzleyicilerimizden de güvenlikle ilgili sorular geliyor. İrlanda'da yaşam güvenliği konusunda neler söyleyebiliriz? Öğrenciler kendilerini güvende hissediyor mu burada?
Bunu söylemem ne kadar e, doğru olur bilmiyorum Türkiye ile kıyasladığımda ama ben bir kadın olarak beş senedir burada yaşıyorum. E, tek başıma yaşıyorum. E, ama bu zamana kadar hiçbir korkum olmadı. O yüzden e, gönülleri yani bu konuda gerçekten rahat olsun gelen arkadaşlarımızın da. E, hatta geçen günde bir öğrencimizle aynı şeyi konuştuk. Yani ben ilk defa yani sabaha karşı dörtte çıkıyorum, beşte çıkıyorum işten ama diyor hiç tedirgin olmadan yoluma devam edebiliyorum ya da evime gidebiliyorum diyor. Tabii ki de belli başlı bölgelerde, belli başlı e, sorunlar illaki yaşanıyor. Fakat bu dediğim gibi Türkiye'de yaşadığımız gibi ya da işte e, İspanya'nın bir Barcelona'sında yaşanılan şeyler değiller. Buranın genellikle tek e, tehdit unsuru şunu <laughs> söyleyebilirim. Ergenleri birazcık garip. Çünkü burada bir aile korumacılığı çok fazla olmadığı için bazı bölgelerde, tekrar ediyorum tekrardan, ergenler sataşabiliyor bazen. Fakat bunun dışında ben e, güvenlik problemiyle alakalı herhangi bir şeye karşılaşmadım, rastlamadım, denk de gelmedim işin aslında.
Evet. Peki en çok gelen sorulardan bir tanesi, bu arada yorumlara da bakıyorum.
Tabii ki.
İrlanda'da konaklama krizi ne durumda? Kiralar çok mu yüksek?
Hı hı.
Ee, öğrenciler bu konuda sıkıntı çekiyor mu?
Şimdi şöyle anlatmam gerekirse, öncelikle İrlanda'da değil, dünyada küresel bir e, <laughs> konaklama krizi var.
Aynen.
Ben diğer arkadaşlarımla konuştuğumda ya da diğer ülkelere gittiğimde sürekli şeyi kıyaslıyorum böyle. Ya kiralar ne kadar acaba bu ülkede ya da şurada ne kadar diye, ama gerçekten dünya çapında bir kriz, e, kriz var bu e, kiralar konusunda. Covid zamanından sonra çok fazla burada e, konut krizi yaşandı aşırı. Çünkü gelenler gitmedi, işte herkesi aldı ülke vesaire ama Şu anda eski öğrencilerimle de konuştuğumda artık şey diyoruz ya herhalde yani herkes ev bulabiliyor tarzına geldik birazcık da. Çünkü işte geçici ilanlar oluyor, kalıcı ilanlar oluyor. Tabii ki de bunlar e, dediğim gibi şehir merkezine uzaklık mesafesine göre değişen şeyler ama şöyle söyleyebilirim. Şehir merkezine on beş dakika yürüme mesafesinde bir arkadaşım oturuyor, oturuyor. yirmi kişilik bir evi paylaşıyor, bir öğrenci konaklamasını paylaşıyor. Single odasına altı yüz euro veriyor. Ben çok güzel bir bölgede yaşıyordum. E, Dublin altıda üç kişilik bir evim vardı ve odam çok büyüktü. E, yedi yüz otuz euro veriyordum single oda. Yani bunlar da var ama dediğim gibi eğer derseniz ki ya işte benim evim ya da benim odam işte şuraya baksın, şu tarafta olsun, şu bölgede şu şekilde olsun derseniz fiyat artışı tabii ki de mümkün.
Hı hı.
Ee, ekstradan söylemem gerekirse de eğer ki sıfırdan bir eve girmek isterse arkadaşlarımız, e, işte stüdyo daire olur ya da iki artı bir evlere ya hayır ben evde kimsenin yaşamasını istemiyorum, ben evi tutacağım ve başkalarını bulacağım derlerse de bu tarzda stüdyo daireler de bin dört yüz eurodan başlıyor, işte iki bin beş yüz euroya kadar çıkıyor.
Evet. Konaklamadan da kısaca bahsetmiş olduk. Bu arada ben de ev arıyorum. Yaklaşık bir aydır falan.
Evet, <laughs> görüyorum.
<laughs> Sürekli gruplara yazıyorum falan. Henüz aynen henüz bir yer çıkmadı.
Umarım, umarım bulursunuz.
Umarım bulurum.
Umarım.
Ee, peki diğer sorumuz da İrlanda'da sağlık hizmetlerine erişim nasıl? Öğrenciler hangi sağlık sigortalarını tercih etmeli?
Şimdi burada eğer öğrenciyseniz gerçekten e, sigorta konusunda çok şanslısınız diyebilirim. Çünkü şöyle bir şey var. Buranın sağlık sistemi maalesef ki Türkiye'deki sağlık sistemi kadar e, mükemmel değil. Mükemmel diyeceğim <laughs> Türkiye'deki sağlık sistemine. Çünkü erişilebilirlik var Türkiye'de. Burada maalesef ki kafamıza estiği gibi hastanelerden randevu alamıyoruz. E, Türkiye'de olan aile hekimlikleri burada general practice olarak geçiyor ve işte bu aile hekimliklerine gitmek zorundayız. Bu aile hekimlikleri burada ücretli maalesef ki vizitler altmış eurodan başlıyor. Eğer ki e, gittiğiniz aile hekimliği sizin gerçekten hastaneye gitmeye e, uygun olduğunu düşünüyorsa eğer, yani bir kolunuzu bacağınızı kırdıysanız ya da artık aile hekimliğinde size yapılacak bir tedavi kalmadıysa ya da görülmüyorsa sizi hastaneye sevk ederse hastane ücretsiz size.
Hı hı.
Fakat ya işte benim birazcık boğazım ağrıyor, işte nezle oldum tarzında bir yine aile hekimliğine gidiyorsanız maalesef ki ona yapacak bir şey yok, para ödemeniz gerekiyor. Burada hastanelere gidebilmek için dediğim gibi ya aile hekimlikleri sizin yönlendirmesi gerekiyor ya da e, acilden giriş yapmanız lazım. Ve tüm bence çoğu Avrupa ülkesinde ve burası da dahil e, acillerdeki bekleme süreleri inanılmaz. E, yani on saat, on iki saat, on beş saat maalesef ki sıkıntı. Yani sizin gerçekten böyle ölme noktanıza gelmeniz gerekiyor ki size <laughs> acilde hemen bir müdahale etsinler.
Evet.
E, onun dışında öğrenci sigortalarının şöyle bir artısı var. Öğrenci sigortaları öncelikle gerçekten ucuz. E, on bin euro, yirmi bin euroya kadar sizin giderlerinizi karşılayabiliyor hastanede. E, fakat eğer ki öğrenci sigortanız bittiyse normal özel bir sigorta yaptırmanız gerekiyor ve bu özel sağlık sigortaları da yıllık beş yüz elli beş yüz altmış eurodan başlıyor. Ve böyle şey yapamıyoruz yani, ay ben bir dişçiye gideyim de işte S G K'dan gitsin tarzında yine bir şeyler yapamıyoruz. Burada her dala ait o sigorta poliçenize özel bir dal eklemeniz gerekiyor ki bu şekilde devam edebilirsiniz. Ama öğrenci sigortalarında gene dişi kapsamıyor maalesef ki. Bu çok sorulan bir şey, <laughs> onu da söyleyeyim.
Evet.
Çok üzgünüm. Ama Allah korusun başınıza bir şey geldiğinde, bir ameliyatlık durumunuz olduğunda ya da bir tedavi edilmesi gereken bir hastalığınız, rahatsızlığınız olduğunda öğrenci sağlık sigortaları bunları kapsıyor.
Ee, bir yandan ben yorumlara da bakıyorum.
Evet.
İş bulma konusunda zorluk çeker miyiz diye bir sorumuz var.
İş bulma konusunda da şöyle, e, zorluk çeker miyiz? Biz genelde öncelikle şundan bahsedeyim. Kendi gruplarımız var ve bu gruplarda gördüğümüz bütün iş ilanlarını paylaşıyoruz. E, burada aynı gün içerisinde iş bulan arkadaşımı da gördüm. E, bir ay sonra iş arayanı da. Bu da genelde e, sizin ne aradığınıza bağlı. Şimdi genelde gelen arkadaşlarımız e, şöyle geliyorlar. Hepsi çok deneyimli, hepsi çok bilgi birikimine sahip. İşte çok güzel alanlarda çalışmışlar. Fakat ya ben e, satış danışmanlığı yapmak istemiyorum, hayır. Ya da işte ben e, otelde çalışmak istemiyorum, hayır deyip skalalarını, o çemberi daralttığı için e, iş bulmada zorluk çeken arkadaşlarımız var. Ama onlar da en sonunda zaten pes edip tamam ben buradan başlayacağım diyen insanlar. Fakat diğer türlü e, ya ben her işi yaparım geleyim de diyen arkadaşlarımız biraz daha e, ve azimli olan arkadaşlarımız işlerini kolaylıkla buluyorlar. Özellikle aslında ofisten de birazcık gireceğim. Ofiste birçok etkinliklerimiz oluyor ve genelde yeni gelen arkadaşlarımız bu etkinliklere sürekli katılım sağladığı için eskilerle beraber konuşup bir network ağı geliştiriyorlar ve bu network, yani ofiste birçok arkadaşımız iş buldu başka bir öğrencimiz vasıtasıyla. O yüzden iş bulmada zorluk çekmeyeceğinize eminim burada.
Evet. Böylelikle sorumuzu da yanıtlamış olduk izleyicilerimizden gelen. Ee, peki İrlanda'da bankacılık işlemleri ve hesap açma süreci, bu da en çok gelen sorulardan. Nasıl iş-, işliyor bu süreç?
Evet. Aynen. Şimdi şöyle, e, banka hesabı yine Türkiye'de daha kolay açılıyor. Yani Türkiye'deki bürokrasiyi bu kadar özleyeceğimi düşünmüyordum <laughs> ben işin aslında. E, burada birazcık zaman alıyor. Bu zaman almasının sebebi de e, bu işlemleri yapmanın e, güvenlik problemleriyle alakalı olduğunu söylüyorlar işin aslı. Burada hala posta yöntemiyle bir şeyleri gönderiyoruz. E, ya da işte mail atarak bir şeylerin bize ulaşmasını bekliyoruz ve bunlar gerçekten günler sürebiliyor. Banka işlemleri de şu şekilde.
Eğer ki İngilizceniz birazcık iyiyse ve karşı tarafı anlayabilecek durumdaysanız eğer müşteri hizmetlerine online bir şekilde bağlanarak e, aynı gün hesabınızı açabiliyorsunuz. Fakat bazı arkadaşlarımız çok normal bir şekilde çekiniyorlar ya da işte İngilizceleri e, çok yeterli olmuyor buraya öğrenmeye geldikleri için. E, bu yüzden de bu arkadaşlarımızın bankaya gidip randevu almaları gerekiyor. Bayağı bireysel olarak yürüyerek gideceksiniz. <laughs> Belgeleriniz olacak ve randevu almanız gerekecek ve randevu tarihinde tekrardan bankaya gitmeniz gerekiyor. İşlemler de şu şekilde gerçekleşiyor. Hesabı açtığınız günden bir hafta sonra uygulamaya girmeniz için bir şifre gönderiliyor posta yoluyla. Daha sonraki hafta e, kart şifreniz geliyor. Daha sonraki hafta kartınız geliyor. Yani burada hafta hafta bir şeyler geliyor. Birden işte ben kartımı alayım ve şifremi aldım ve uygulamaya <laughs> şifremi aldım olmuyor maalesef ki.
Evet.
Birazcık uzun bir süreç.
Evet, maalesef. Ee, peki İrlandalıların aksanı çok farklı. Alışmak zor mu diye bir sorumuz var.
Hala alışmakta zorluk çekiyorum. Öyle bir şey söyleyebilirim. Daha bu sabah başıma geldi. Şimdi şu şekilde sadece İrlandalıların değil, diğer ülke insanlarının da aksanları gerçekten çok değişik gelecek bize ilk geldiğimiz zaman. Şimdi İrlandalıların çok temiz konuşanları da var. Mesela bir güney tarafına gittiğinizde gerçekten ya da güneyde yetişmiş bir insanla konuştuğunuzda daha sade, daha anlaşılabilir bir aksanı varken biraz daha kuzey tarafına gittiğinizde e, gerçekten zorlanılabiliyor. Çünkü burada bölgesel farklılıklar da var işte. Yani Dublin'in belli bir bölgesinde o aksan daha zorken diğer bölgesinde gerçekten çok kolaylıkla İngilizceyi anlayabiliyorsunuz. Ama beyaz yaka işlerde ya da işte hizmet sektöründe çalıştığınızda e, karşınızdaki İrlandalılar da sizin zaten buraya İngilizce öğrenmeye geldiğiniz ve yabancı olduğunuzu ve İngilizcenin ana diliniz olmadığını bildikleri için biraz daha e, yavaş ve anlaşılabilir bir şekilde konuşuyorlar. Ama bazıları dediğim gibi özellikle teknisyenler ya da işte böyle muslukçu tamirciler biraz daha e, değişik aksanları oluyor maalesef ki.
Evet, maalesef.
Aynen yüzde yüz anlamıyoruz. Yani ben anlamıyorum öyle <laughs> söyleyeyim yani.
Evet.
Evet.
Çok çok hızlı konuşup kelimeleri yutabiliyorlar çünkü aynen.
Kesinlikle. Kesinlikle yani dinliyorum. Bugün bir işte evime internet bağlatmaya çalıştım. Sabah işte geldi. O kadar hızlı konuşuyor ki tamam kelimeleri seçiyorum ve algılayabiliyorum. Hiçbir problem yok ama e, yani bazen bir yerde artık diyorum ki tamam Yağmur bırakabilirsin. <laughs> Dinleme artık diye. O, yani bu böyle şeyler de yaşanıyor.
Tamamen tahminle ne söyleyebilir hani.
Kesinlikle aynen. Ne çıkartıyorum bu cümleden? Bunu bakmam <laughs> lazım yani.
Evet.
Evet.
Peki İrlanda'da hava durumu ve iklim koşulları hakkında biraz bilgi verebilir miyiz?
Siz de bahsettiniz aslında ilk başta. İrlanda'da hava asla tahmin edilemiyor maalesef ki. Şöyle, e, bugün mesela çok gerçekten sıcak bir gün aslında.
Hı hı.
Fakat sabahtan beri yağmur yağdı. Sabah yedide yağdı, sekizde yağdı, işte bir gibi yağdı maalesef ki. Ama hava sıcak.
Evet.
<laughs> Yani hani garip bir hava var. Gerçekten bir günde dört mevsimi yaşayabileceğiniz bir e, havası var İrlanda'nın. Ama temiz bir havası var. Gerçekten e, ciddi anlamda o oksijeni çekebildiğiniz bir havası var. Sadece yanınızda bulundurmanız gereken şeyler gerçekten bir hırka olabilir, bir yağmurluk olabilir, küçük bir şemsiye belki olabilir her ihtimale karşı.
Aynen, kesinlikle. Ee, peki İrland İrlanda'da hafta sonları genellikle nasıl geçirilir?
Şimdi benim için güzel geçiyor ama diğer <laughs> çalışan öğrenciler için bir şey diyemem. Ee, şu şekilde söyleyeyim. Genelde eğer öğrenciyseniz ve çalışıyorsanız hafta sonları genelde öğrencilerimiz maalesef ki çalışıyor burada. Hizmet sektöründe oldukları için tekrar ediyorum. E, fakat beyaz yakalıysanız evet hafta sonları burada harika geçebilir. Ama her türlü de izniniz olduğu için hafta içi ya da hafta sonu e, burada çok güzel balıkçı kasabaları var. Çok güzel yürüyüş yolları var. Trene atlayıp gidebileceğiniz e, maksimum işte yarım saat, kırk beş dakika, bir saat, bir buçuk saat olan çok güzel şehirler var. E, genelde öğrenciler de ben de işin aslı bu şekilde değerlendiriyorum. İşte o e, sahilde oturup gerçekten o kahvenizi içmeniz, sabah yürüyüşlerine çıkmanız aslında dizilerdeki gibi şeyler gerçekten gerçekmiş. Yani insanlar burada köpekleriyle koşuyorlar, kahvaltılarını ediyorlar, e, yürüyüşler yapılıyor, bisiklet sürülüyor ya da işte eğlenmek istiyorsanız ona göre yerler tercih ediliyor. O yüzden dolu dolu geçirebilirsiniz. Burası ayrıca kültürel bir e, şehir de olduğu için e, çok fazla festivaller, işte konserler, tiyatrolar çok fazla oluyor, sinemalar çok fazla oluyor. E, genelde arkadaşlarımız ya da işte boşta olan ya da hafta sonunu boş geçiren öğrencilerimiz de bu şekilde etkinliklere katılabiliyor.
Var. Bu arada İzmir'de sıcaktan bunalan izleyicilerimiz biraz da yağmuru bu tarafa bize gönderin demişler.
Gerçekten keşke. <laughs> İnanırım.
Ee, bir diğer sorumuz da İrlanda'da yabancı bir öğrencinin kültürel adaptasyon süreci nasıl geçiyor? İrlanda kültürüne, sosyal hayatına e, uyum sağlamak kolay mı?
Hı hı. Şöyle, bunun aslında biraz da sizin karakterinizle alakası var. Eğer ki içine kapanık bir e, karaktere sahipseniz maalesef ki tabii ki Türkiye'de de olsanız, başka bir yerde de olsanız sizin için sosyalleşmek biraz daha zor olur. Fakat burada Ee, insanlar sizi yargılamıyor, insanlar sizi yadırgamıyor, insanlar burada giydiğinize, saçına taktığınıza, kilonuza, boyuna e, ilgilenmedikleri için, sadece sizinle o sohbet etme eğilimine girdikleri için aslında e, adaptasyon birazcık daha kolay diye düşünüyorum burada. Fakat şöyle bir şey var. E, tabii ki de kendi Türk kültürümüzü burada e, buradaki yabancılara dahi empoze etmeye çalışamayız maalesef ki. Birazcık da onların hayatına uyum sağlamamız lazım. En basitinden e, İrlandalılar birazcık temizlik konusunda Türklere göre daha e, alt seviyedeler, öyle söyleyebilirim. E, çoğu öğrenci geliyor işte aile yanında kalanlar. E, Yağmur Hanım işte bulaşıkları böyle yıkadı. Yağmur Hanım işte süpürmedi bile evi. Yağmur Hanım üç gündür aynı tişörtle vesaire tarzında yorumlar da geliyor. Maalesef ki bunlar onların kültürü. E, aynı şeyleri bekleyemeyiz.
Hı hı.
O yüzden bazen kabullenmek daha iyi olacağını düşünüyorum. Gelecek arkadaşlarım için de ekstradan bunu söyleyebilirim. E, sosyal hayatta da e, ay bunlar yabancı işte bunlarla takılamayız tarzında hiçbir şey yok yani burada. O yüzden on, o tarz, onun için de insanların işleri rahat olsun. Sıcakkanlılar, samimiler ve gerçekten yardımseverler. E, sadece birbirlerimizin o sınırlarına saygı duymamız gerekiyor. Bu nerede olursak olalım. Ama e, kolaylıkla ve böyle gerçekten bol eğlenceli geçebilir burada.
Evet. Peki sizin İrlanda'nın en çok sevdiğiniz ve sevmediğiniz yanları nelerdir?
Zaman. Benim ben İrlanda'yı çok seviyorum bu arada. Bunu <laughs> yani arkadaşlarım hatta bazen şey yapıyor. Ya Yağmur hani deli misin sen? Nesi sevilecek? Havaya bak işte şunlara bak falan tarzında ama ben buranın yeşilliğini seviyorum, sakinliğini seviyorum özellikle. E, korna çalınmayışını çok seviyorum. Ya da işte gökdelenlerin olmadığı bir e, dünyada gökyüzünü görebilmeyi çok seviyorum İrlanda'da. O yüzden bunlar gerçekten sevdiğim ve buradan ayrılmak istemediğim nedenler. Fakat sevmediğim noktaya gelince de sadece bürokrasinin yavaşlığını söyleyebilirim. Maalesef ki o bizi çok zorluyor. Yani bir yazı bekliyoruz ya da işte öğrencilerimizin onayları gelecek vesaire. İki ayı, üç ayı buluyor bazen. Maalesef bürokrasi konusunda İrlanda benden eksi puan alıyor. <laughs> Yani bu kadar.
Tamam. Peki siz neden Türkiye'ye geri dönmediniz Yağmur Hanım?
Ben neden Türkiye'ye geri dönmedim? Güzel bir soru. Ee, Türkiye'ye dönmeyi ilk geldiğimde aslında düşündüm. Dedim ki ben nasıl yapacağım burada? İşte sekiz aydan sonra direkt kesinlikle dönüyorum kafasındaydım. Fakat daha sonradan şunun farkına vardım. Ya ben burada kendi başıma bir şeyleri başarabiliyorum. Doğrularım benim doğrum, yanlışım benim yanlışım.
Kendimi kendime ispatlıyorum sadece. Kendimi artık e, Türkiye'de herhangi birisine ispatlamama gerek kalmıyor. Ya da işte ya şey derler ya hep işte ya bak şunun çocuğu işte şunları başarmış, sen ne yaptın tarzındaki bizim maalesef ki toplumumuzda birazcık kıyaslama ya da işte e, yaptığımız her şeyin sonucunun ailenizi de ilgilendirmesinden kaynaklı aslında. Ben burada biraz daha e, serbestliğimin farkına varıp kendimi keşfettim. O yüzden de çok geri dönmek istemiyorum. Yalan söylemeyeceğim bu konuda. Hani kurulu bir düzenim var deyip <laughs> altına sığınmayacağım bunun ama ben burada ben olduğum için mutluyum ve ben olduğum sürece de burada kalmaya devam edeceğim. Böyle.
Çok güzel. Peki bir diğer sorumuz, Eğitim İrlanda Dublin ofisi olarak gelen öğrencilere ne gibi kolaylıklar sağlıyorsunuz?
Tabii ki hemen söyleyelim. Bir kere Eğitim İrlanda öğrencilerini biz asla bırakmıyoruz. Onlar da bizi bırakmıyorlar. Çok teşekkür ediyorum buradan herkese de. Ee, şöyle ilk geldikleri zaman burada bir oryantasyon programı yapılıyor. Genelde oryantasyon programları okullarda yapılıyor ama işte öğrencilerimizin e, İngilizceyle olan e, savaşları veya işte o aksanları anlayacak mıyım, anlamayacak mıyım, ne yapacağım dememeleri için burada biz Türkçe bir şekilde oryantasyon yapıyoruz zaten ve her şey işte G N I B alımını, P P S alımını, e, nasıl ev bulabilirler, nasıl iş bulabilirler, bu tarz desteklerimiz var. Bunların hepsi ücretsiz ve free. Ekstradan sosyal aktivitelerimiz çok fazla oluyor. Mangal yakmaya bayılıyoruz. Piknik yapmaya bayılıyoruz. E, ofislerde işte bayramlarımızı kutluyoruz. Yani maksat ve amaç sadece birlik olmak aslında burada. Onun dışında da e, dediğim gibi birçok aktivitelerimiz oluyor. İşte geçenlerde aslında hala yapmadık, bunu söyleyebilirim. E, yüz bir turnuvamız olacaktı <laughs> fakat evet, e, bekliyorum, ben de bekliyorum.
Evet.
Umarım e, masalarımız e, sabitlendiğinde de yüz bir turnuvasını yapabiliriz diye düşünüyorum. E, bunun dışında e, sadece sizin öğrenciliğiniz bitti ve biz artık sizinle ilgilenmiyoruz, yapmıyoruz işin aslında. İşte Stamp ile başvurduklarında, Stamp four'a başvurduklarında ya da işte e, araba alımlarında ya da bazen işte ya insanlar gelip ya nasıl ev alabiliriz tarzında da diğer bilgileri sorabiliyor. Bunlara her zaman e, kapımız açık. Bütün herkese zaten kapımız açık. E, ofisimizde herhangi bir anda yağmur bastırdığında çayınızı ve kahvenizi yudumlarken işte bisküvi veya çikolata yiyebilirsiniz. Bunlar var. Burası sıcak bir aile gibi aslında. O yüzden e, gerçekten her anlamda danışmanlık sağlıyoruz bu konularda.
Evet. Ee, peki son sorumuzla e, sizin gelecek öğrencilere tavsiyeleriniz nelerdir?
Tabii ki. Harika.
Gelecek öğrencilere tavsiyem öncelikle tabii ki de korkarak veya kafanızda bir soru işareti olarak geliyor genelde öğrenciler. Ben de böyle gelmiştim. Ben de aynı süreçlerden geçtim. Keza siz de aynı şekilde bu süreçlerden geçtiniz. Ee, gerçekten e, bu korkularınızı, endişelerinizi anlayabiliyoruz. Fakat inanın buraya geldikten sonra her şey daha kolaylaşıyor. Tabii ki de zor zamanlar yaşayacaksınız, düşeceksiniz ama burada hep beraber kalkmak daha sizi güçlü hissettirecek. Kendilerini keşfetmelerine, gerçekten kendi yolculuklarına çıkmalarında çok önemli büyük bir adım olacağını düşünüyorum. O yüzden e, buraya gelişin, yani buraya geldiğiniz andan itibaren gerçekten Türkiye'yi e, artık Türkiye'deki kendinizi bırakıp e, burada yeni bir yaşama başlayabildiğinizi düşünebilirsiniz. Öyle söyleyebilirim. Rahat olsunlar gerçekten. E, biz buradayız. Öncelikle dediğim gibi e, arkadaşlık mı istersiniz her zaman, çay kahve mi her zaman, dedikodu mu, sohbet mi, dertleşmek mi her zaman. O yüzden gerçekten içleri rahat olsun. Sadece kafalarınızı sıfırlayıp artık yeni bir hayata başladıklarının farkında olsunlar yeterli.
Süper, çok çok güzel bilgiler verdiniz Yağmur Hanım.
Estağfurullah.
Çok çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Elimizden geldiğince ben çok teşekkür ederim.
Yayınımıza konuk oldunuz.
Her zaman estağfurullah. Ofisimize her zaman bekliyoruz efendim. Herkesi.
Çok
Umarım güzel geçer günleriniz.
izleyicilerimizden de çok güzel yorumlar geliyor. Çok güzel yayın oldu.
Harika.
Yağmur Hanım'a teşekkür ederiz diye. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz Yağmur Hanım.
İstedikleri zaman. Rica ederim. Hoşça kalın o zaman.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Çok teşekkür ediyoruz izleyicilerimize de yayınımıza katıldığınız için. Eğer daha detaylı bilgiye ulaşmak isterseniz açıklamada bulunan, bio'da bulunan iletişim formunu doldurarak danışmanlarımızla iletişime geçebilirsiniz. Ee, yayınımızı kaydediyoruz bu arada. Daha sonradan girenler için profilimizden izleyebilirsiniz. Herkese Dublin'den sevgiler.